Evet, gönüllü çalışmalarımızın e, ana konusunda her ne kadar sağlık oluştursa da e, sağlığın yanında eğer iki bin beş yılından beri Afrika'ya geliyorsanız muhakkak e, duyarlı birçok hayırseverimizde gidiyorsanız benim zekatımı, sadakamı, adamı götürün diye bizden talepleri oluyor. E, tabii ki buralara geliyorsanız ve coğrafyayı iyi biliyorsanız bu tip e, talepler karşısında duyarsız kalamazsınız. Biz e, en doğru yolun e, özellikle zekatın e, elden verilmesi noktasında dul ve e, yetim ailelere e, keçi verilmesini zekat karşılığı olarak e, düşündük. Çok da iyi bir proje olarak e, başladı. Çünkü aynı zamanda bu bir balık tutma projesi. Çünkü bir başkasına muhtaç olarak e, yaşayan e, bir aile yaklaşık bir yıl sonra bir başka muhtaca yardım eder duruma geliyor. Özellikle e, bu çalışmayı aynı bölgede yapmıyoruz. Tesava Maradi bölgesinde her e, seyahatimizde, iki bin beş yılından bu yana her seyahatimizde farklı bölgelerde, bugün aşağı yukarı iki buçuk saatlik bir yolla geldiğimiz bölgede bu keçi dağıtımını yapıyoruz. E, çünkü e, aynı bölgede çok fazla sayıda dul ve yetim karşınıza çıkmayabilir ama bir haftalık çalışma neticesinde e, bir e, ortak kuruluşla bir işbirliği yaparak altlarına bir araba veriyoruz ve belirlediğimiz yerleşim yerine bağlı köylerde yaklaşık otuza kırka yakın köy geziliyor. Bu köylerde şeflerle görüşülüyor ve şefler dul ve yetimleri bize liste olarak veriyorlar. Biz de tabii ki bize taahhüt edilen miktarlarla bunları formatladığımız zaman dağıtacağımız keçi sayısı aşağı yukarı meydana çıkıyor. Bu seyahatimizde bin iki yüz tane keçi dağıtacağız. E, bu da demek oluyor ki her aileye üç keçi verdiğimiz zaman dört yüz aile bugün e, muhtaciyetten çok kısa zamanda kurtulacak anlamına geliyor. Çünkü bu keçiler e, altı ayda çift yavrulayan keçiler. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir keçi e, senede dört defa yavruluyor ve üç keçi verdiğiniz zaman bir buçuk iki yıl içerisinde keçi sayısı yirmi ile ulaştığı zaman bunun sütünü satarak, bunun karşılığında millet alarak çocuklarını beslediği zaman bir muhtaciyetten kurtulmuş oluyor. Birçok derneğe örnek olması gereken proje. Çünkü para her zaman tehlikeli. Hem zekat verdiğiniz insan açısından parayla ne kadar ne yapabileceği konusunda bazı tereddütler var. İkincisi, kocası alabiliyor bayanın elinden parayı ama keçi birebir çok iyi bir sonuç aldığımız proje. Bugüne kadar iki bin beş yılında on iki bin beş yüz civarında keçi teslim ettik. Periyodu nazar dikkate aldığımız zaman şu anda e, Nijer sınırları içerisinde yüz bin aşan keçimiz var. Bu yüz bin aşan keçi demek yaklaşık yüz yirmi bin kişinin e, geçimini sağlayabildiği anlamına geliyor. Bu da e, hakikaten e, çok tabii ki meslek öğretme noktasında çok eksikler var, çok fakirlik var ama bir yerden başlamak noktasında e, düşündüğümüz zaman keçiyle başlamış olduk. Ama bunu Birleşmiş Milletler bile bir proje olarak artık kabul etmeye başladı. Ve e, Nijer ve Afrika, Orta Afrika'da birçok ülkede artık e, bu keçi projesi yayılıyor. Çok da iyi bir proje aslında. E, yayılmasından yana biz de taraftarız. Zaten bu röportajları da e, duyuru noktasında birçok insan duysun ve neticede. Çünkü bu keçileri gelip gelişigüzel de vermiyoruz. Keçi bağışı yapan e, aileleri kardeş aile formatında fotoğraflıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve bu fotoğrafları bir hatıra mahiyetinde e, bu ailelere teslim ediyoruz. E, çünkü burada da artık e, bu insanların bir e, kardeş ailesi e, olmuş oluyor. Çünkü e, günün birinde bu keçiler çoğaldığı zaman nereden bu e, varlığa sahip oldun dendiği zaman evet bizim Türkiye'den bir kardeş ailemiz vardı. Bize bir keçi hediye etti ama biz bugüne bunların sayesinde geldik diyebilecekler. Çok vefakar insanlar, unutmuyorlar. iki bin beş yıldan bu yana bu bölgelere gelmiş olmamız artık bu bölgelerde tanınan bir konumuz var. Özellikle tabii biz dernek olarak değil, büyük bir gönüller üst kimliğini kullandığımız için birçok dernek bizimle bu çalışmalara katılıyor. İstanbul'dan Bisek Derneği, Kutup Yıldızı Derneği, efendim Konya'dan Dosteli Derneği, Adana Dosteller Derneği, Yozgat Dost Gönüller Derneği, İstanbul İhyader Derneği, efendim Almanya'dan Umut Derneği gibi birçok dernek bu projede yer alıyorlar. Bir kombine çalışma, Gönüller Üst Kimliği'ne yaptığımız bu çalışmaları hem internet sitesinde hem başka medyatik şeylerde. Buradaki dramı biz aslında anlatmaya çalışıyoruz. Burada keçi teslim edip de bir şeyi yapıyoruz anlamında bir düşüncemiz yok. Ama buradaki ihtiyacı bir şekilde dünyaya aktarmak zorundasınız. Bu da hem medya yoluyla hem de bu şekilde kardeş aile formatıyla devam ettirmeye çalışıyoruz. Başarılı bir proje olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.